PikoKids.
Merhaba Piko. Bugün sevimli tilkilerle birlikte sağı ve solu öğreneceğiz. En sonunda çok çok eğlenceli bir şarkı söyleyeceğiz. Öncesinde arkadaşlarına hatırlatmak istediğin bir şey var mı?
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevimli tilkiler, hadi şimdi hemen başlayalım.
İşte burası sağ.
Hmm.
Burası da sol.
Tamam.
Sırada bir etkinliğimiz var. Sonrasında harika bir şarkı söyleyeceğiz. Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Herkes hazırsa macera başlasın.
Piko, şimdi bu parkta bazı şeyler sağda, bazıları ise solda. Hangi şeyler olduğunu tahmin edebilir misin?
Hangi şeyler?
Şimdi ben soracağım, sen de cevap vereceksin. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Bank hangi tarafında?
Hmm, bilmiyorum. Sağımda mı?
Evet Piko, sağında. Peki ya top? Hangi tarafında?
Top solumda.
Doğru. Peki ya ağaç?
Ağaç sağımda.
Evet, doğru. Son olarak kaydırak ne tarafta?
Kaydırak solumda.
Harikasın Piko. Hepsini doğru bildin.
Hadi şimdi şarkı söyleyelim.
<laughs> Bak sen şu Piko'nun dediğine. O zaman başlayalım.
Oley!
Sağ ve sol,
Sağ ve sol,
sağ ve sol.
sağ ve sol.
Hadi zıpla.
Sağ zıpla,
Sağ zıpla,
sağ zıpla,
sağ zıpla. Sola zıpla.
sola zıpla.
Şimdi de ayaklar sağ, sağ, sağ ayak, sağ, sağ, sağ ayak.
Sağ, sağ, sağ ayak. Sol, sol, sol ayak.
Sol, sol, sol ayak.
Hadi sallan,
Sallan,
sağ sallan, sağ sallan,
sağ sallan, sağ sallan, sola sallan.
sola sallan.
Sağ ve sol,
Sağ ve sol,
sağ ve sol.
Sağ ve sol.
Hadi zıpla.
Sağ zıpla, sağ zıpla,
Sağ zıpla, sağ zıpla. Sola zıpla.
sola zıpla.
Şimdi de ayaklar.
Sağ, sağ, sağ ayak.
Sağ, sağ, sağ ayak. Sağ, sağ, sağ ayak.
Sol, sol, sol ayak.
Sol, sol, sol ayak. Hadi sallan.
Hadi salla. Sağ sallan,
Sağ sallan.
sağ sallan,
Sağ sallan. Sola sallan.
sola sallan.
Evet Piko, sağ ve solu öğrendik ve öğrenirken çok eğlendik. Bir dahaki maceraya kadar kendine iyi bak.
Görüşürüz Mila. Hoşça kal.
Hoşça kal.